Enteresandır. Bakın bu şefaatle alakalı nüzul açısından en son inen ayetler Bakara. Yani Ayet-el Kürsü olarak bildiğimiz 255 ama bunu 254 ile birlikte okumamız lazım.
Evet. Okumak lazım. Doğru.
Böyle düzgünce okuyalım ve öylece bitirelim.
Tabii. Hı hı.
Ya eyyühellezine amenu. Ey Allah'a güvenen, ona güvenenler.
İman edenler.
İman çünkü güvenmedir.
Güvenenler. Güvenmektir doğru.
Allah vardır demek değildir iman. Var olduğuna inanılan Allah'a göre davranmanın adıdır iman.
Adıdır, güvendir.
Enfiku mimma razaknakum min kabl en ye'tiye yevmun. Sizin bilmediğiniz yevmun, şu ana kadar bilmediğiniz şu gün gelmeden önce size rızık olarak verdiğimiz maddi manevi, çünkü rızık hepsini kapsıyor. Ne hangi şey varsa bundan infak etmeye devam edin. Alıcı değil, verici olun. Verin, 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 verin. Ve her ne verirseniz düşünün ki bunu Allah'a güzel bir borç olarak veriyorsunuz. Ve kalıcı olan da o. Verin. Peki bilmediğimiz o gün nasıl bir gün ey Rabbimiz? La bey'un fih. Alışveriş yok o gün. Ve la hulle. Böyle dostluk, arkadaşlık, görmek, gözetmek yok. Ve la şefa'a. Aracılık, iltimasın olmadığı gündür. Vel kafirun humuz zalimun. Ah, Allah yokmuş gibi yaşayanlar var ya, kendilerini karanlık içerisine bırakan, karanlığa mahkum olmuş zalimlerin ta kendileridir. Niye görmediniz? Allah, Allah şu, la ilahe illahu, kendisinden başka ilah yok. El hay, ölmeyen diridir. Onun ötesinde herkes ölür, peygamber de ölmüştür.
Evet.
El kayyum, varlığı ayakta tutan, bütünüyle ayakta tutan, her şey onun var olmasına paralel olarak varlığını sürdüren odur. La te'huduhu sinetun ve la nevm. Bakın, ne uyuklamak, ne şekerlemek, hiçbirisi onu tutmaz. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Gökte, yerde, bütün varlıkta ne varsa onun denetimi ve gözetimi altındadır. Peki men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Allah'ın bu noktada genel geçer bu ilkelerine rağmen kimmiş bakalım şefaat edecek olan?
İzin kelimesi son cümleler olarak Kur'an-ı Kerim'in bütününde hangi konularda konuşuluyorsa Allah'ın o konudaki genel geçer ilkeleridir.
Evet hocam.
Sonradan değiştirme olayı değildir.
Değil, tamam.
Allah bu konuda iznini, yani yasasını, ilkesini vaz etmiştir. Bu yasalara rağmen kimmiş bakalım şefaat edecek? Bakın bu meydan okumadır. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Çünkü onların gizli, açık, yaptıkları, yapmadıkları ne varsa hepsini Allah biliyor.
Önündekini, arkasındakini hepsini bilir.
Ve la yuhituna bi şey'in min ilmihi illa bima şa. Halbuki onun dışında olan herkes ve her kimse o sadece basit küçücük şeyler biliyorlar. Onun bilgisini kuşatamazlar.
Kuşatamaz.
Ve vesi'a kursiyyuhus semavati vel ard. Çünkü Allah hükümranlığıyla bütün varlığı idare etmektedir, kuşatmıştır.
Kuşatmıştır.
Ve la yeuduhu hifzuhuma. Varlığı devam ettirmek de ona zor değildir. Ve huvel aliyyul azim. Yüceler yücesi o. Evet, o Allah'tır.
Evet.